Selam gençler, bugün sizlerle birlikte Asiye ile Brawl Stars oynayacağız. Evet. Oyun güncellendi, babama geldi, oyun güncellendi. O değil de hesabı kime, hiç kimseye var. Verirsen benim Allah benim. Tamam. Şimdi arkadaşlar Asiye diyeceğim ki şöyle alalım mı? Arkadaşlar bir video bin like gelirse benim adım Muhammed Berat. Tamam mı? Allah benim belamı versin şey. Ben niye bela okuyorum Ken? Ne yazıyor nasıl ya? Hay doğru, ben Alper'im. Ver az önce. Ne yazıyorsun? Video komik olacak. Komik montaj. Şaka yaptım. Asiye bir şey yazıyor. Allah'ını seviyorsan video like at. O değil de video like atmayı, abone olmayı sakın sakın unutmayın. Ben bugün haydut oldum. Koltuğum. Şu an kendimden utanıyorum. Haydut Colt. Colt. Haydut. Bu video. Evet arkadaşlar, benim kanalıma abone olun. Kanalımın ismi tabii ki de Berat Pro. Benim kanalıma abone olun. Abone olun. Abone, abone, abone.
Evet. Yine bir saçma bir giriş oldu artık. Asiye dedi kanalıma abone olup like atın. Video üç dakika oldu. Çöp geçmez. Benim bazen internet sorunum olur. Bugün olmadı. Yeah. <coughs> Arkadaşlar burada hastayım. Onun için öksürdüğüm için sizden özür dilerim. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun yazarsanız çok teşekkür ederim. Ve kanalıma abone olursanız beni desteklemek için abone olun. Ben öldüm arkadaşlar. Allah benim. Dün iki eksi. Çok güzel. iki eksiye aldık. Neyse tekrar oynayalım. Karakter değiştirmeyeceğim bugün. Sırf Colt. Yani Haydut Colt. O değil de Daryl'ın modelini değiştir. Şöyle şey yapayım da. Dın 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 dın. Bunu da ben alayım. Aslında ben Rose alacaktım ama kısmet değilmiş. Lan Asiye'yi kim öldürdü ulan? Gelin buraya. Allah. Aha. Kime videoyu yanıma alsam? Gel buraya. Geber. Allah. Nazar değdi. Allah bul bul bul. Bir tane daha Frank. Kardeşim senin adın Frank ama Rosa. Dun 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 dun. Burayı kesme anlamı olsa güzel olur. Allah bul geldi. Kaçın öküz geldi. Kazandık. Evet. Videoyu durdurmam lazım. Arkadaşlar video devam ve ben öldüm. Başarıyla ölüm sonlandırıldı. O değil de kanalımın ismi Berat Pro. Tabii ki de abone olun. Allah gel buraya Dynamax Space'e ben. Dedi.
Öldüm. Öldün. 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 Boşuna uzatma Asya. Öldün. Artık facecam video çekeceğim. Tam ölürken ben geliyormuşum. Yalan. Lan yalan değilmiş. <laughs> Sen de geldin. Sen de görünmez olduğunu, nerede olduğunu biliyorum. Yendik. Yendik dedim, yendim demedim. Çok güzel. Ben karakter değiştirmeliyim. Boom. Kutu açıyorum. Sizin şerefinize karakter çıktı. Daryl'ı alıyorum. Arkadaşlar video Dun dun. Like, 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 ya like, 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 like. Bu videoya like atın. Kesinlikle abone olun. Abone olmazsanız Daryl'la hepinizi doğururum. Yok. Yok. Aha. Bu ne? Ha. Kanalımız.
İsmi Berat. Arkadaşlar video like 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 like. Ben bir şey anlamadım arkadaşlar. Ah, ağlayamıyorum. Ah. Ah. İnternet sıkıntısı yok değil. Bitti zaten.
Bitti mi? Çek.
on saniye oldu. İnşallah. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Orayı kesmeyi unut, unutursam bana kızmayın. Bay bay.